Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ışık hızını geçeceğiz. Mesela şimdiden başlayalım. Şimdi elektrik böyle ışık hızını geçen bir ağır çekim kamera olsaydı böyle tuşa tıklıyoruz ya, daha yavaş açılırdı. Onu geçeceğiz. Anlatıyor şimdi. Püh, kalem getirmeyi unuttuk. Al. Şimdi bu <coughs> bu üç volt isteyen bir tane, mesela bir tane lamba gibi bir şey düşünün. üç voltu verince normal güzel yanar. Şey bir de bu bir anda birinci aşama. Güzel yanınca yani ama biraz aydınlık çünkü bu iki nokta bilmem ne bilmem neyse. Ama şu kabloyu kopartırsak şöyle başka şu şunu yaparsak dört nokta beş virgül V yani volt demek istiyor. Onu yaparsak şöyle kesin bu daha parlak ve ışık hızını geçen bir şeyde yapar. Ay geçer. Şurada da geçiyor. Işık hızını geçmek için daha fazla volt vermek la vermek lazım. Özel isimde. <gasps> Ama kablonun kalın, ince, sert, yumuşak bu kadar perin bak şey volt bakımlı geçiyoruz. Lan burası o kadar sıkışık ki. İkinci bölüm. Kaç dakika olmuş ya? Ha, bir dakika olmuş şimdi. Anam. Bu da bizim ikinci aşamamız. İkinci aşamada lambanın şekli ve adı volt. Yani beş volt işleyen şöyle, şöyle bir der. Ya ne yapayım oğlum, kafadan atayım derken böyle oldu. Bu bile çok benziyor. Mesela beş volt işleyen bir tane lambamız var. Bunu dört, üç tane pil normal. Yani dört nokta beş volt eder bu pil. Bunu yaparsa birleşir. Anam çok tuvaletim geldi benim ama. Böyle yanıp söner. On, olmazsa daha az yanar. Şöyle. Ben mesela bir yapacağım. Şimdi bu hiç yok yok. Bu da normal varken. Yani onun gibi bir şey. Ama rengini değiştiriyor. Yani şey. Ama şunda şunu birleştirirse nokta düzgün yazar. Şunu iki volt olarak düşünün.
Yanlış yaptım ben onu ama hadi neyse. Burada da beş volt isteyen bir tane şey var. Ha, burada ışık hızını geçmekle ilgili şunu, şunu arkadaşlar. Şurada beş volt isteyen daha <laughs> garip bir tane şey. Şurada da beş volt var. Şu sıfır nokta beş volt yani kumanda pili. Eşit bir sen e, spor olmak az esir. Ben anlamadım ama yanlış yazmışım sanırım hepsini. Önemli, en önemli aşama ve kullanacağınız da önemli. Aslında bende bir tane vardı. Anam ya şu kabağa düştü ya. Bir dakika durun. Şunu da şöyle bir alalım. Her düşmüş olsun bunlar. Ah, burada da böyle anlatan bir şey. Şimdi bu dört nokta beş volt isteyen bir şey. Dikkat. Mesela şu en alttan başlıyorum. Şu bununla bu var ya. Bunu benim şöyle bir lambam vardı ve şöyle vardı. Ama daha da ileriye taş beş tane volt yani ışık hızını geçmeyi denemiştim. Tabi lambanın patlamayacağı, yanmayacağı ve telin erimeyeceği. Tel erimedi, patlamadı, hiçbir şey olmadı. Şu, şu daha doğrusu. Word'u böyle ayarlayan dengeli, lan ben dengeyi <laughs> yapamıyorum. Dengeyi yapan şey duman sıktı, şöyle dedi. Piller şu, ha, oturttuğunda dar dar değil kardeş dedi. Tamam abi dedi, sonra bir çaktı dumanlar. Yani ısındı, yandı. Mesela şu lambaya girelim. dört nokta beş volt isteyen lambaya büyük şu kadar das. Ama yok onu. Pili yedi nokta yedi voltluk büyük bir pil verirsen bu ya patlar ya pil ısınır yanar ya da şuradaki ter erir. En önemli hepsinin yanması yani. Dikkat edin. Bir dakika. Klasik kedi işte. Volt verince yani ışık hızına geçmek mümkün. Tabii onu yakalamak da mümkün değil. Baştan söyleyeyim. Hani bilmiyorum yani. Ha, böyle verdiğimiz bir elektrik. Mesela şunda normal yakarken şöyle ah, normal normal frekanslar var. Ama şunu verince piller böyle böyle büyük büyük bir teorisi. Görüşürüz.